Dikkatli bir şekilde protokole dikkat edin.
Biraz ince uzun bir bina burası. Her bir sınıf bahçeye bakıyor.
Tabii tabii.
O açıdan güzel.
Yani aslında derslikler bahçeye bakıyor.
Evet.
Çok güzel.
Bakıyor, orada oyun grupları da olacak. Aslında peyzaj vardı orada da çadırdan
Çadırın olduğu yer şey olacak Dilek.
Şöyle bir
Yani çadırın olduğu yer kreşin bahçesi olacak.
bahçesi olacak.
Çadırın kurulduğu yer.
Şöyle şuradan girdik biz.
Hı hı.
Girişimiz buradan, müdür odası ve öğretmenler odası. Şöyle ince bir koridorumuz var. Üç tane de sınıfımız. Daha sonrasında mutfak.
Ya biz biz buradan girdik.
Yeşillik
Ee, burası şöyle girdik.
şuradan gir.
Burası öğretmenler bölümü, idare.
müdür odası, öğretmen odası.
Şimdi biz koridordan geldik.
Şuradan koridorda sınıftayız.
Şurası ilk ders.
Hı hı.
Evet.
İkinci derslik, üçüncü derslik. Burada uyku odası, mutfak.
Aynen.
Bu kadar. Bu taraf konut kısmı.
Ee, öğrenciler derslik şeye, bahçeye o zaman şeyden mi? Buradan girdiğimiz kapıdan çıkıyor ve bahçeyi kullanıyor.
Şu girdiğimiz kapıdan çıkacaklar. Burası?
Arkada da yerim. Burası şey konut kısmı.
Bura konut kısmı.
Konut kısmı şu yeşille işaretli alan kreş sadece.
Şeye bakan, avluya bakan.
Yaklaşık iki yüz metrekare.
Bura dışa bakıyor kreş. Burası dairelerin olduğu yer.
Bayağı
Şimdi burada e, baş şeyi de önemsiyoruz. Hani konuştuk ya aşevi.
evet. Onu da şu an faaliyete geçirdim.
Mahir Bey buradan bizim Mahir bir gelsin.
Şey onu da ha başkanım.
E, yani kreş işletmesi nasıl olacak?
Şey
Hem e, bunu bir konuşalım. Yani bunu netleştirin bu Eylül'e kadar.
planladık. Siz onayınıza sunacağız.
Tamam. Yani bir bakacağız. Yani kreşimiz tıkır tıkır burada hizmet verecek ve buranın çocuklarına, e burada hem Hacı Bektaş'ın çocukları var, hem burada görev yapan öğretmeni vesaire onların çocukları var. Bence çok değerli bir hizmet sunacak. Bir o. İki, e, aşevimizin nasıl çalışacağı, hangi mevsimlerde çalışacağı, ya sadece ziyaret dönemlerinde mi çalışacak, onu mutlaka netleştirelim.
İşletme mantığı tamam.
Yani kitabına bağlayalım meseleyi. E, mutlaka e, Polat ailesi de bir kenarında olmak ister bunun sürdürülebilir tarafıyla.
Hem Polat ailesi hem ilçe belediyemiz hem Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu bir yönetim tasarladık.
Tabii tabii beraber, beraber. Yani orada önemli olan kazanın müşterek kaynatılması meselesi.
Size sunacağız. Evet. Her, herkesin sahip çıkması.
E, üçüncü tarafı da şey e, önemli. Sosyal tesis dediğimiz yer e, içeri mi bakıyor o yoksa o da mı dışarı? Sosyal tesis dediğimiz bir iç, iç
İç avluya bakıyor.
İç avluya bak.
avluya.
İç avluya bakıyor.
Bence e, buranın e, çok saygın e, sivil toplum kuruluşları var.
Aldım mesajı zaten şu an.
E, yani e, o saygın sivil toplum kuruluşlarının da faydalanabileceği o sosyal tesisi öyle dizayn edelim. Yani buranın sivil toplumu da bir yerde e, hizmet verebilecek bir alana sahip olmuş olur. Sosyal tesis öyle.
Tamam başkanım.
E, kreşi de dediğim gibi işte biz Hacı Bektaş Belediyesi, e, Polat ailesi müşterek bir hizmet protokolü yaparız ve yürütürüz.
Yönetiriz.
Kreş, e, aşevi, aşevi e, Ağustos'ta ziyaretlerde hizmet verebilmeli.
Aşevi. Bugün başladık örnek olarak.
Tamam. E, kreş Eylül'de hizmetine başlamalı. Sosyal tesisimizde yine mümkünse bu e, kapsayıcılıkla beraber şeyde olabilmeli. E, ne derler? E, E, Hacı Bektaş ziyaretlerinde buranın kullanıldığını gösterebilmeliyiz.
Aktive. Tamam.
E,
Festival en yakın güçlü program yapılabilecek dönem. Bir ayımız kaldı başkanım.
evet.
Yaparız bir şey.
Artı yani e, belediye başkanımız da burada, yani Hacı Bektaş'ın festivale dair bütün e, istekleri ne, ne varsa müşterek bir zeminde sizin ekibiniz bu konuda hazır zaten bildiğim kadarıyla.
Bugün sizden hemen önce başkanım şimdi protokolün e, meclisimizden karşılıklı Hacı Bektaş Belediyesi ve İ B B Meclisimizden geçti.
Beraber konuşup, evet. Tamam, harika.
Biz de burada az önce kendi ek protokollerimizi ve tutanaklarımızı yaptık.
Çok e, yaptığımız hizmette hep şunu düşünelim. Buraya geldik, buranın o güçlü bütün fiziksel e, ihtiyaçlarından tutun da onları sağladınız. Bazı yaptığınız işlerden burada bazı şeyler kalabilsin mesela. Öyle düşünceler üretin. Bir şey yaptınız, kalıcı bir ürüne dönüşebilir burada. Belediyemizin de bazı hizmetlerinden sonra devam eder gider. Bazı katkılarınızı öyle planlayın.
Geldiniz. iki artı bir bir dairemiz bu.
Bu altmış metrekare başkanım ama çok kullanışlı.
Yani kullanılan malzemeler de güzel oldu burada. Tasarım da güzel. Bu aslında seramik ama mozaik görünümlü seramik.
Evet evet, ne güzel bir taş ya.
Evet. Bizim mimarımızın aslında tasarımı o da. Mozaik görünümlü seramikleri o
Ha.
Buradan hep şeyler yukarı başkanım.
seçti. Yukarıya doğru başkanım.
Aa, güzelmiş.
Bazılarının terasla birleşik büyük daireler.
Şu yolları biz çözelim yine.
Halledeceğiz. Tamam. Yollar da bizde.
Biz çözelim.
Yani ağaç.
Ha belediye. Sağ olasın.
Sayın e, çok değerli Ekrem Başkanımıza, Hacı Bektaş'ımıza hoş geldiniz diyorum. Onur verdiniz Sayın Genel Baş, Başkanım, Belediye Başkanım. Ee, Hacı Bektaş'ı da sizleri Hacı Bektaş'ta görmek çok güzel. Orada da konuşmamda söylediğim gibi Hacı Bektaş'a her geldiğinizde bir iş için geliyorsunuz. Bir de başka zamanda gelin de sizi ağırlayalım yani.
İnşallah.
Ya temel atmaya geliyorsunuz, ya bir açılış yapmaya geliyorsunuz, ya bir müjde vermeye geliyorsunuz. Yani normal bir zamanda gelin de biz de sizi Hacı Bektaş'ta bir ağırlayalım, böyle bir gezdirelim yani.
Çok naziksiniz. E, bu en çok eşimin hoşuma, hoşuna gitti bunu söyle.
Öyle mi? Mutlaka abi. <laughs> Dilek Hanım da. Evet.
Anahtar çok başkanım bizde.
Evet.
Evet, buyurun.
Sağ olun. Ee, ben de belediye başkanımıza e, bu dönem e, görevinde başarılar diliyorum. E, tabii Hacı Bektaş'ın e, hizmete ihtiyaçları vardı. E, o özenle davrandık. Yoksa e, dediği gibi başkanımızın artık hizmetlerimiz biraz karşılık buldukça biz de yavaş yavaş biraz daha dinlenmek, biraz daha buraya o maneviyatı fazlasıyla hissetmek için de gezmeye, biraz dolaşmaya, biraz dinlenmeye geliriz diye umut ediyoruz. Ama gerçekten Hacı Bektaş ilçemizin e, ismiyle hiç bağdaşmayan, e, uzun yıllar ihmal edilmiş bir yönünü e, görmüş olmak da elbette bizi üzmüştü geçtiğimiz süreçte. Ama şimdi makul bir seviyeye erişti. E, yapacaklarımız olduğunun farkındayız. Bu bağlamda hem biz hem e, diğer belediye başkanı arkadaşlarım ki bu konuda bütün Türkiye'nin her yerine özen göstermemizle ilgili e, Genel Başkan Yardımcımızın e, ve merkezi e, yönetimde bulunan diğer arkadaşlarımızın da e, işbirliğiyle parti ayrımı yapmaksızın, sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler değil, parti ayrımı yapmaksızın elimizden gelen katkıyı bütün yerel yönetimlere e, sunma konusunda gayret gösteriyoruz ve göstereceğiz.
Evet.
Tabii Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak da bütün belediyelerimizin iyi hizmet almalarını, görevlerini e, rahat yapabilmelerini, haksızlığa uğramamalarını takip edeceğiz ve bu konuda da yerel yönetim güçlendirici politikaları elbette e, ortaya koyacağız.
Evet, ona da çok memnun olduk.
E, bugün mutluyum. İyi bir projeyi daha açılış yaptık.
Evet.
E, şimdi siz başkanımızla e, inşallah bu yeni dönemde yine e, Hacı Bektaş'a olan hizmetlerimizin yanı sıra her yıl e, yapılan anma törenlerinde de sizi güçlü kılmak adına belediyemizin buradaki sivil toplumla ve buradaki diğer paydaşlarıyla, meclisiyle bir arada güçlü hizmet üretmeleri adına yanınızda olacağımızı buradan İstanbul halkı adına belirteyim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla Ağustos ayında yapacağınız anma günlerinde her zamankinden daha güçlü bir şekilde, daha fazla deneyimimizi de üstüne koyarak e, mutlak sürecin takipçisi olacağız. Bugüne kadar bir kısım imalatlarla ilgili e, Ali Bey burada e, sorumluydu ve süreci toparlıyor o tarihe kadar, özellikle Mihmandar projesiyle. E, ama özellikle bu hazırlıklar ve buradaki diğer faaliyetlerin tasarlanması ile ilgili belediyemiz adına Mahir Polat arkadaşımız e, sorumlu olacak ve sizlerle beraber bu süreçleri konuşacak.
Evet, teşekkür ederim.
Hem siz hem belediye meclisiniz hem buradaki sivil toplumların daha üst düzey katılımlarıyla güçlü bir birlikteliğinize katkı sunmak bizim için onurdur. Hacı Bektaş'a hizmet etmek bizim için onurdur.
Ve bunun hiçbir siyasi karşılığı yoktur. Tümüyle borcumuzu ödemektir, sorumluluğumuzu yerine getirmektir. Bu duyguyla buradayız. Tekrar size ve heyetinize başarılar dilerim başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Tamam.
Emeklilere yardım et. Kurban olayım.
Ediyoruz, ediyoruz.
Hünkârım da size yardım etsin.
Gel, kim çekiyor?
Oğlu şey, babası çekiyor.
Güzel, yakışıklı, hoş geldin. Hadi bakalım.
Ekrem Başkanım bir de benimle çekin.
Efendim buradayız. Buyurun efendim. Buradayız.
Allah kabul etsin aşuranızı.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hızır Avusturya adına pişirdik. Zöhre Başkanımızın çok selam var.
Allah kabul etsin.
Başkanım, özür dilerim. Baş, başkanım Ankara'dan geliyoruz. Bir de biz çekinelim. Çek abi.
E, hatırladınız haklı olarak daha öncesi de ziyaretlerinizde. De hatırladılar. Evet, elimizden geldiğince ifade etmiştik. E, hat eserlerimiz, ön yazma eserlerde bakım onarımları oldu.
Görüşürüz. Sağ olun.